Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz bir oyun yapacağız. Challenge. Böyle paralar var. Böyle alacağız. Kaç tane olursa o bizim olacak. Şimdi ben bir gözlerimi kapatıyorum. Kaç tane alacağımı bilmiyorum.
Bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Sadece beş.
Sıra. Merhaba arkadaşlar. Bugün challenge. Ya Emre bakma.
Ama hile yapmak yok. Tamam Emre, senin hakkın bitti. Al senin topladığın para. <laughs> Sıra bende. Sıra ben.
Arkadaşlar annem oynayacak.
Bakalım kaç para toplayacağım.
Burada para.
Bir. Şimdi dur. Dur yine yapacağım. Çekilin çekilin çekilin. Bakayım hele, İnşallah dolduracağım. İki. Hadi üç hakkım var daha. Tamam. Çekil. Çekil. Biraz daha alayım. Ben görüm Esra. Üç. Şimdi beş. Tamam. Bakayım ne kadar ben aldım.
Sana yeterli.
Ben kazanamadım yani.
Evet hadi sıra ben.
Hadi sıra.
Arkadaşlar
Bir. İki.
Ben oraya koydum.
Üç.
4, 4, 5.
Tamam. Bak.
Arkadaşlar ama ben yaptım. Kaç TL topladım? 1000 TL. Evet sıra Emre'de.
Ya ben buradayım.
Neyse ben yine
Yok ben yapıyorum.
Sen yap sen.
Çünkü o senin hakkın. Senin hakkın.
1, 2, 4,
7.
5. Ediyoruz. Ve kaç bin TL toplayacağım. Daha bu paraları bitireceğim.
Elliyorsun ama öyle yasak.
Tamam. Aa, kaç TL acaba alıyorum?
O senin buraya
Arkadaşlar söyleyin bana kaç TL alıyorum.
bakıyor.
Çok alıyorsun ama.
Ne çok az alıyorum.
Ama bu TL değil ki, bu dolar.
Dolar, evet doğru. Allah. Bunları buraya bir getireyim.
Ses.
Bakalım kaç TL alıyorum. Ay. 10 tane alalım.
Ay, çok alabilirsin. Ya. <laughs>
Alamadı ki. Alamadı ki. Yanlış yapıyor. Elini aldı.
Öyle mi?
Evet.
Aa, hepsini boşalttım paranı. <laughs>
Sana bravo. Yok sana bravo değil.
Tabağı bitirdim. Arkadaşlar sanki tabaktaki bütün tabak, bütün paraları bak. İlk önce şunları bir getirelim. Ay, bu nereye gitti? Yediniz mi paralar?
Yerle.
Ella.
Ben namaz kılacağım burada.
Tamam.
Tamam. Emre de namaz kılacak. Allah kabul etsin abi.
Allah kabul etsin. Bak. Gördün mü? Bunu açayım size. Atarım.
Evet arkadaşlar, bütün paraları Esra kopmuş. Çok bakayım. Bakayım para ne? Aa, çok para. Çok çok çok. <laughs>
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güle güle.